Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle limonlu kek yapacağız. Dilerseniz tarife geçelim. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı şeker, 1 paket şekerli vanilya, 1,5 paket kabartma tozu, yarım limon rendesi, yarım çay bardağından az limon suyu, 1,5 su bardağı süt, aldığı kadar un, 2 adet yumurta. 2 tane yumurtamı ben karıştırma kabıma aldım. Şimdi şekerimi ilave edip iyice karıştıracağım. Şimdi bir bardak sütümüzü ekliyorum. Şimdi diğer yarım bardağımı da ekledim. Yaklaşık 1,5 su bardağı süt. 1 su bardağı sıvı yağ. Yarım bardak çay bardağından az limon suyu. Yarım limon rendesi. İyice çırpacağız. Şimdi kabartma tozu ve şekerli vanilyamızı ekliyorum. Bunları da iyice çırptıktan sonra aldığı kadar un kullanacağım. Bir bardak unumu ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. İkinci bardağımızı da ekledik. Bardağımı da ekledim. Üçüncü bardak da unu ekledim. Şimdi biraz daha un ekliyorum. Kekimin kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Önceden yağlamış olduğum tepsimi alarak fırınımı önceden ısıttığım fırında pişmeye göndereceğiz. Bu arada kekim için ben 4 su bardağı un kullandım. Unun kalitesine göre değişebilir. Şimdi kekimizi aldık. Tepsimize yerleştirip fırınımızda pişmeye göndereceğiz. Kekimiz pişti. Servise hazır. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.